bir nokta yirmi dört sürümü ile birlikte kredi yapılandırma işleminin T M S'ye göre yapılması sağlanmıştır. Sistem ayarları, ön değer ve parametreler, finans yönetimi parametreleri, finans hareketleri başlığı altında bulunan kredi ödeme ve tahsilat işlemleri T M S'ye göre muhasebeleşsin parametresinde evet seçimi yapılıp ilgili kredi yapılandırıldığında seçilen türde fark fişi oluşmaktadır. Fark fişinin muhasebe fişinde ödenmemiş taksitlerin toplamı ile yapılandırma sonrası oluşan taksitlerin toplamı arasındaki fark gösterilmektedir. Faiz, ek faiz, B S M V, K K D F ve masraf tutarlarının ilgili gelecek aylardaki toplamları gelecek aylara ait giderler satırlarında gösterilirken, ilgili gelecek yıllardaki toplamları gelecek yıllara ait giderler satırında gösterilmektedir.